Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanal bin abone olmuş. Bu durumlarda ne demem gerektiğini tam kestiremiyorum. O yüzden teşekkürler. Yani bu konuyla ilgilenen insanların olması güzel ve eğer ben size bir şeyler katıyorsam daha da güzel. Yapacağım şeyin sixteen Personalities testiyle bir alakası, ilgisi yok. Bugün Jung'un teorisiyle Porçay'ın kişilik tipini bulacağız. Peki bugün nasıl bir yol izleyeceğim? M B T I başından sonuna kadar böyle ayrıntılı bir şekilde anlatmayacağım ki videoya geçmem uzun sürmesin. Kısa bir tanım yapayım ki eğer daha önceden hiç bu konuya denk gelmediyseniz ya da sixteen Personalities testinden geldiyseniz bir açıklama yapmam gerekiyor. Demiştim ki Jung'un teorisiyle tipleyeceğiz. Jung İsviçreli bir psikiyatr. Ayrıca analitik psikolojinin kurucusu olarak da biliniyor. Jung insanlar üzerindeki gözlemleri sonucu sekiz tane fonksiyon ortaya çıkarıyor ve bu fonksiyonları ikiye ayırıyor. Diyor ki bir dünyayı nasıl algıladığımız ve nasıl bilgi topladığımız, bir diğeri ise bu aldığımız bilgilerle nasıl yargıya vardığımız, yani nasıl karar verdiğimiz. Ve bu iki grupta kişinin nesneye olan ilgisine göre içe dönük ve dışa dönük olarak ayrılıyor. Mesela hissetme bir yargılama fonksiyonudur ve bunun içe dönük ve dışa dönük ayrımı şöyle. İlk önce içe dönük hissetmeden bahsedeyim, yani F fonksiyonu. Kişi bir şeyin kendi üzerinde bıraktığı subjektif hislere odaklanıyor. Kendi değerlerine odaklanır ve neyin yanlış neyin doğru olduğuna dair kendine ait bir yargı sistemi var ve buna göre yargıya varır. Hissetmenin dışa dönük versiyonu, yani dışa dönük hissetme, yani F de çevredeki insanların değer yargılarına, hislerine odaklanır. Çevrelerindeki insanların bakış açılarını anlamaya çalışırlar. Yani duygularını, tepkilerini, bir şeyin insanlar üzerindeki bıraktığı hisleri anlamaya çalışırlar ve bunu dikkate alırlar diyebiliriz. Kısaca kafanızda bir şey oluşması için sadece bu iki fonksiyondan örnek verdim. Diğer insanları incelerken kendi kişilik tipinizi bulmanız daha da kolaylaşır. Öncelikle bunun için bu tarz bir video yapıyorum ve insanlarda farklı bakış açılarını da görmüş olursunuz. Tabii M B T I'nin asıl kullanılma amacı hem kendi iyi yönlerimizi keşfetmek hem de kötü yönlerimizi. Bu kötü yönlerimizi nasıl geliştirebiliriz? Ki bu daha ayrıntılı bir konu, o yüzden derinlere inmek istemiyorum. <laughs> Her tipin kullandığı dört fonksiyon var. En gelişmişten en az gelişmişe doğru sıralanıyor. En gelişmiş olan kullanmakta en rahat olduğumuz, en az gelişmiş olan kullanmakta zorlandığımız fonksiyon oluyor.
Testin sonuçlarında çocuklardan bazıları marshmallow'u anında yedi. Bazıları ise beklemeyi tercih etti. Yıllar sonra kontrol edildiğinde bekleyen çocukların genel olarak hayatta daha başarılı, daha fit ve uyuşturucuya bulaşmamış oldukları tespit edildi. Ki insan iradesinin en önemli göstergelerinden biridir. Anlık zevkleri gelecekteki daha güzel bir senaryo için feda etmek. Bir nevi gelecekle anlaşma yapmak, pazarlık yapmak, yarının daha güzel olması için. Ki biz bunu ilk zamanlardan beri yapıyoruz. O bitkiyi o an yemektense gelecekte aynı bitkiden daha fazlasına sahip olmak için toprağa ektiğimiz andan beri. Gelecekte pazarlık yapabilenler ve andan feragat edebilenler aramızda en başarılı olanlar oldu.
Hatta büyük ihtimalle yapamayanlar hayatta kalamadı. Ve biz yapabilenlerin çocuklarıyız. Çünkü baktığınız zaman dünya genelinde zaten anlık zevkler peşinde koşan bir insan olmak hiçbir yerde hoş karşılanmadı ve bu dinlerimize, kültürlerimize, ritüellerimize de yansıdı. Gelecekte pazarlık yapmak insana özgü bir davranış. Ha benzeri davranışlar gösteren başka hayvanlar da var. Örneğin baraj inşa eden su samurları ya da kumun içinde kendine bir yer oluşturup tuzağa yatan örümcekler. Ama hiçbir hayvan bu konuda insanın eriştiği seviyede değil. Farkında olmasak da gelecekte pazarlık yapmak bizim gündelik hayatımızın bir parçası. Okula gitmek, yeni bir yetenek öğrenmek, paranla yatırım yapmak. Yoksa neden bütün vaktimi gezip tozarak harcamak yerine sabahın köründe kalkıp okula gideyim ki? Neden eğlenmek varken sıkıcı kitaplara gömeyim kendimi?
N I kullanıcıları etraflarındaki dünyanın somut ayrıntılarını fark etmek yerine, mesela ilk önce Marshmallow'dan gelmiştik, Marshmallow testinden dünyanın somut ayrıntılarını fark etmek yerine her şeyin sembolik anlamını ve önemini fark ediyorlar. İlk önce Marshmallow örneğinde Marshmallow'dan gitmeyeyim. Diyeyim ki mesela bir deniz. O denizi gördüklerinde onun dününü, bugününü ve geleceği hakkında düşünüyorlar. Şu an çevrenin durumunu ve bu denizin işte atıyorum on yıl, yüz yıl sonra nerede olacağını düşünme eğiliminde oluyorlar. Bilgi toplama şekilleri bu biçimde diyebiliriz.
Marshmallow deneyi güzel bir deney ama eksik. Benim bu deneye eklemek istediğim bir kavram var. O kavram da marshmallow veren. Orijinal deneyde önemli olan tek faktör çocuk ve marshmallow'du. Ama marshmallow veren kişi de en az marshmallow kadar önemli. Bu kişi çocuğun deney için tanıştığı biri. Acaba geçirdikleri o kısa süre içinde çocuğa gerçekten beş dakika sonra geri geleceğine ve gerçekten yanında bir marshmallow daha getireceğine olan güveni aşılayabildi mi? Çocuk marshmallow verene güveniyor mu?
İçe dönük düşünme kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Olayın doğrusuna ulaşabilmek için yanlışları temizleyip doğrularını bulmaya çalışıyor.
dört yaşında bir çocuksun ve önünde bir marshmallow ve iki seçeneğin var. Ye ya da yeme değil. Aynı zamanda güven ya da güvenme. Çocuğun hali hazırda hissettiği şeker craving'i dışında düşünülmesi gereken birkaç konu daha var. Adamın geleceği garanti mi? Marshmallow getireceği garanti mi? Getirdiği marshmallow
Şu an bir sürü bakış açısı değiştiriyor ki sorun, çözüm netleşsin. Yine bir N I fonksiyonunun ürünü. Çözüm netleşene kadar ve sorunları çözmek için bakış açısını sürekli değiştiriyor.
öncekiyle aynı kalitede olacak mı? Beklediğime değecek mi? Ve en önemlisi ama en önemlisi ortam stabil mi? Çünkü bu tarz deneyler sadece ama sadece ortamın stabil olduğu durumlarda geçerlidir. Gelecekte pazarlığı sadece geleceğin geleceğinden emin olanlar yapabilir.
Aslında Marshmallow testini ekonomiye bağladığını biliyorsunuzdur. Eğer bu videoyu izlediyseniz yukarı bir yerlere kart koyarım. Yani öyle rastgele olasılıklar düşünerek yapmadı bunu. N I kullanarak ilk önce seçenekleri gördü ki biliyorsunuz N seçenekleri genişletmekti, N I ise daraltmaktı.
Zaman aslında hepimiz veganız. Hepimiz veganız. Sadece veganlara ek olarak hayvansal gıdalar yiyoruz. Fikrim şu ki biz omnivore canlılarız. Hatta o kadar omnivore canlılarız ki bu
Yine veganlardan bahsederken bile o şeyin dününe gidiyor.
evrimsel sürecimizde hani bakterileri yiyebilme yeteneğini falan kazanmışız. Düşün ne kadar hani survival bir canlı türüyüz ki her şeyi yiyoruz. Ve yani bakteri yiyebilme yeteneği de az buz bir şey değil ve bize az şey kazandırmadı. Peynir, yoğurt, mayalı ekmek, şarap ve biz bu kadar hani kıtlık için yaratılmış hayatta kalma makinalarıyken bu kalori miktarı ve kaloriye ulaşma kolaylığı açısından bolluk içerisinde yaşadığımız şu hayatta, kolaylık derken bu arada hani ekonomik durumdan falan bahsetmiyorum. Hani gidip bizzat hayvan avlamıyoruz. Arıyorsun ve sipariş veriyorsun hani.
Bugününe de uyguladı algılama biçimini.
Bu anlamdaki kolaylık. Ya da gidip marketten alıyorsun. Benim buradaki derdim veganlar acaba hayvansal ürünleri taklit etme konusunda ne kadar kendilerini geliştirdiler? Hani duyuyorum bazen vegan arkadaşlarımdan tantuniyi özlüyorlar. Acaba bir gün merak ediyorum o seviyeye gelecek miyiz? Hani
Evet. Şu anda da geleceği hakkında düşünüyor.
yediğin şeyde et olmadığını ayırt edemeyecek konuma. Matrix'e sokacaklar mı aga bizi? Beynine farklı kimyasallar gönderdik ve o et gibi sanmanı sağladı. Yani bunu söylemenin hiçbir doğru yolu yok ya. Hiçbir kimseyi kırmadan söylemenin bunu hiçbir yolu yok ya. Allah kahretsin. O kadar şey ki, o kadar böyle ip, ip üstünde bir konu ki. Kimseyi kırmadan bunu söylemenin bir yolu. Yani o durumda mesela bir insan ne yapar acaba? Onu onu düşünüyorum. Yani aklıma hani ya kesinlikle yani o durumdan hiç kimsenin kırılmadığı bir e, senaryo çıkmıyor.
Burası tam bir N I F. Tamam diyeceksiniz işte insanları sadece kırmamak F fonksiyonu mu? Hayır. Eğer I N T P olsaydı bence bu kadar üstünde düşünmezdi. Yani birini nasıl kırmam? Bu kişiyi kırmayacağı şekilde herhangi bir senaryo bile bulamadım diyor. N I ile bakış açısını yenilemeye çalışıyor ki N I kullanıcıları zaten doğal olarak, sürekli olarak bakış açılarını yeniliyorlar ki çözüm netleşsin.
Podcast'te rahat rahat konuşurum. Neden? Podcast'te yardırırım, ondan sonra gider edit yaparken evet şurada falan derim böyle. Ya evet şunu söylemesek iyi olurdu falan derim. Veya işte şunu şu şekilde söylesek veya bu yanlış anlaşılabilir. Ama işte canlı yayın olunca bu tür konuları şey yapamıyorsun.
De sizin içinizdeki o muhteşem şeyleri yapan insanları hatırlıyorum. O yüzden kitlemden hala ümidi kesmedim. O yüzden hala potansiyeliniz olduğunu düşünüyorum. Ve istiyorum da daha fazla kişi oyunumuza dahil olsun. Daha fazla kişi aramıza katılsın. Güzel bir hikaye yaratıyoruz. Daha fazla kişi dinlesin. O yüzden zaten GameX'e katılıyorum. Kendi yarattığımız bir ülkenin bayrağıyla oraya gittiğimizi düşünüyorum ve hoş geliyor. Elimde değil. Ne yapayım? Öncesinde sahip olduğum kitle çok hoşuma gitti.
Sonrasında çok hoşuma gittiği için onları da şovun içine katmaya başladım. Hep beraber bir şeyler yapalım diye. Sonrasında kitle daha çok hoşuma gitti ve bir nevi kendimi kötü hissettim. Ben bu insanlara bir şeyler vermeliyim. Kişisel olarak hayatım boyunca kendimi pek bir yere ait hissedemediğimden olsa gerek, İnsanlara ait hissedebilecekleri bir ortam, platform vermek istedim. Sadece içinde bulunacakları değil, ait hissedebilecekleri. Bu yüzden bir kanal ve kitlesi gibi değil de örgüt gibi davranıyorum. Çünkü bilmiyorum, toplu hareket etmek benim hoşuma gidiyor. Toplu bir şekilde bir şeyler yapmak. Bazen boş zamanlarımda asker marşlarını falan izliyorum. O düzenleri ve koordine hareketleri hoşuma gidiyor. Bir buçuk milyonluk sayfa bizim formatımızın aynısını yeni bir şeymiş gibi getirmeye çalıştığında ona karşı hep beraber ses çıkardı. Ben de kişisel olarak ses çıkaranları takdir ettim. Hoşuma gitti. Beğendim. Kötü geliyor olabilir sana. Herkesin aynı kafa yapısı yok sonuçta. Ama insanlara o ait oldukları yer hissini vermeye çalışırken bir yanda da kendim e, Reisi Burdur rolümü oynarken gerçekten kendime yüklendiğimi fark ettim. Ben gerçekten o kitleye layık olmak istiyorum ama ama ben insanlara hayali bir örgüt kurarken ve o örgütün lideri olurken kendi yapmak istediklerimden çok benden beklenenleri yaptığımı fark ettim. Ben her beni eleştireni gördüğüm zaman cevap vermek istemiyorum. Ben her hoşuma gitmeyen bir şey gördüğüm zaman diss atmak istemiyorum. Biliyorum böyle şeyler söylemek Burdur reisine yakışmaz ama ne diyeyim, bu yani olay. Başka reisi Burdur falan bulun. Ne? Hoşuma gidiyor topluluk yönetmek, topluluk halinde bir şeyler başarmak. O yüzden GameX'e katılacağım. Gerçekten katılacağım. Çünkü katılmak istiyorum.
F fonksiyonundan bahsedebilirim. Bir önceki örneğimde de bahsetmediğim F fonksiyonu. <laughs> Dışa dönük hissetme kullanan insanlar diğer insanların ihtiyaçlarını, duygularını anlamakta iyidirler ve bundan memnunlar diyebiliriz. Bir iş için birkaç insanla veya bir toplulukla birlik olmaktan hoşlanıyor bu insanlar. İçinde oldukları topluluğun iyi olduğundan emin olmak istiyorlar. Ve bundan dolayı üzerinde baskı hissetmeleri de olası oluyor. Bu yüzden de birlik oldukları insanlar için daha iyisini yapmak istiyorlar. Diğer insanların isteklerine cevap verdiğim zaman fark ettim ki kendi isteklerimi yapmıyorum. İşte bu da üçüncül olarak T fonksiyonuna giriyor. F fonksiyonunu kullananlar, çoğunlukla dominant kullananlar grupla birlikte düşünme eğiliminde oluyorlar. Yani insanların hislerini, değerlerini ele alarak. Ama burada diyor ki yani ben yapmak istediklerimi de düşünmek istiyorum. Yani üçüncül olarak T'ye de kayıyor. F ve T arasında gelme. Tamam, bu insanlar bunu istiyor ama ben ne almak istiyorum? Yani gruptan ayrı düşünerek T fonksiyonunu kullanmaya çalışıyor. Mesela T fonksiyonunu kullananlar da grupla birlikte düşünemiyorlar. Çünkü F fonksiyonu kullanan biri kadar rahat olamıyorlar böyle durumlarda. Ayrıca şunu da demek istiyorum. En az gelişmiş fonksiyonu F fonksiyonu olan biri, yani I N T P diyelim, grubun hislerinden tam emin olamaz. Hatta bu gibi durumlardan rahatsızlık duyarlar. Belki kaçınma eğiliminde olurlar. Onlar için önemli olan kendine mantıklı olanın peşinden gitmek. Birlik oldukları kişileri üssün ya da üzmesin önemli değil.
Bu yüzden de birlik duygusundan sapma eğilimi var diyebiliriz.
Beni bu şekilde kendi halimle tanımayanlar olabilir aranızda. Bu şekilde sever misiniz onu da bilemem ama benim gerçek halim bu. Ben aslında böyle konuşuyorum.
Bence tüm karmaşıklığa yol açan da bu. Biliyorsunuz ki kanalda birçok karakterini yansıtıyor diyebiliriz. Kendisi de diyor ki ben aslında böyle konuşuyorum. Sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum. Ama aslında böyle bir insan. Bu fonksiyonları kullanmıyormuş gibi durabilir ama aslında konuşma şekli, dünyadan bilgi alma ve karar verme şekli bunun aksini söylüyor. Ve bence çoğu kişi de bu yüzden tam böyle sağlam argümanlar sunamıyor gibi geliyor bana. Sunulan argümanların çoğu böyle bir şey gözüküyor ama içi boş. Pek bir şey yok yani. Yani tam tatmin edici bir argüman diyemem yani gördüğüm I N T P argümanlarına. Personality Database'i de ele alırsam. Yani dedim hadi belki I S T P'dir. Ama yani I T P'lik hiç yok. I T P biri sürekli olarak işte benim için mantıklı olan ne? Subjektif mantığıma gerçekten uyan ne? Ben bu uyan şeyin peşinden gideceğim. Hiç böyle bir eğilimi yoktu diyebilirim. Çevresindeki nesnelerden bahsediyor çoğunlukla. Yani bilgi toplama fonksiyonunun dominantlığını fark ettim diyebilirim. C ve N için konuşursam I J tiplerde dominant bu olduğu için çevredeki ayrıntılar, anlamlar, semboller, daha çok bunu fark ettim I J bir tip olduğunu.
Yani ben de kesiyorum yani videolarda. Ki normal yani gündelik konuşurken de gerçekten ikide bir sürekli böyle takıla takıla konuşan bir insanım.
Peki bir şey sorayım abi. Gerçekte bu kadar takılıyor musun kamera olmadığı zaman?
Tabii tabii yani normal arkadaşlarımla konuşurken de e, sürekli takılıyorum.
Ben normalde mesela bu kadar takılmıyorum. Neden biliyor musun? Şu an canlı yayındayız ya.
Hmm.
Abi ağzımdan çıkabilecek her şey sıkıntı olabilir çünkü. <laughs> O yüzden.
Ah.
Ya arkadaşlarla konuşurken küfür, kıyamet, her türlü böyle hani ofansif mi olacağız, olmayacak mıyız diye düşünmüyoruz. O yüzden istediğin gibi konuşabiliyorsun.
Hmm.
Ama işte hakimin karşısına çıktığım zaman düşünüyorum hangi kelimeyi söylesem falan.
Ya ben yani yo ben arkadaşlarım arasında da yani yavaş konuşmamla bilinirim. Öyle bir mesela.
Efe Aydal diyor ki işte ağzımdan çıkabilecek herhangi bir kelime sorun olabilir diye böyle işte arada takılıyorum. İyi kullanıcıları aslında bir şey düşünürken kelimelerle düşünmüyor diyebiliriz. Kafalarında görüntülerle düşünüyorlar ve kendi sezgileri ve içgörüleriyle ilgili bu şekilde oluşuyor bu resim. Hani kelimelerle düşünmek yerine işte o resmi nasıl açıklayacağım, o gördüğüm, edindiğim sezgiyi, içgörüyü. Bu yüzden zorlanıyorlar.
İnanın bana o şarkının sözlerini bile yazmadım. Çünkü zaten aşırı absürt bir şey yapmaya çalışıyordum. Sadece kayıt tuşuna bastım ve doğaçlama bir şekilde mikrofona Saçmaladım. Ki şarkıyı dinlerken zaten belli yerlerde duraksayıp böyle ne desem acaba diye düşündüğümü fark edebilirsin. Buradan dürtebilirim bence. Niye yapmasaydın? Yani neden yaptın? Yapmak zorunda mıydın? Hayır değildim. Sadece hoşuma gidiyordu parodi yapmak.
Sadece hoşuma gidiyordu ve dediği gibi rastgele işte bir şeyler attım ortaya. Şimdi dedim siz bunun S olduğuna inanmazsınız. Ben de dedim bir tane daha bulmaya çalışayım bu S örneğiyle ilgili.
Bilmediğiniz şey şu ki ben insanları banlamaktan gerçekten zevk alıyorum. Arada sırada WhatsApp'tan yakın arkadaşlarımı engelliyorum falan. Onlar da alıştılar artık, takmıyorlar çok fazla. Bilmiyorum, banlama fikrinde böyle hoşuma giden bir şey var.
Burada S fonksiyonunu görüyorum. Ki S fonksiyonunu kullanan kişiler için bir şeyin bir sebebi olmasa bile hoşlarına gidiyorsa onu yaparlar. Yani bir sebebi yok. Hoşuma gitti ve yaptım. Eğer yani bir N kullanıcısı olsaydı şöyle olurdu. Arkadaşlarımın tepkisini görmek istedim. Arkadaşlarım böyle bir durum içinde olduğunda ne tepki verirler? Ben çok merak ettim şimdi. Bunu yapalım hadi. S kullanan biri naz olarak kullanıyor ama bu yönünü de gösteriyor. Belki bu yüzden I N T P ya da E N T P olarak görülüyordur. Bir Jung'un kitabından da örnekten bahsetmek istiyorum. S kullanan kişi için tek sınır o şeyin verdiği, o şeyden aldığı duyumdur. Yani aldığı zevk, mutluluk. Bununla bağdaştırırsanız amaç bundan hoşlanması. Porçay'ın bir I N F J olduğuna karar verdim. Kendisi bir I J tip ve I T tipi kesinlikle görmediğimden bahsetmiştim. Dominant olarak N fonksiyonunu kullanıyor. Yani en iyi kullandığı fonksiyon bu fonksiyon. Bir şeyin sembolik anlamını görüyor. İşte onun dününü, bugününü ve yarınını düşünüyor. İkincil olarak F fonksiyonunu düşündüm. Yani insanlarla birlikte bir şeyler yapmak, bir şeyler başarmak, bu gibi ortamlarda, gruplarda bulunmak onu memnun ediyor. İnsanların değerlerini, hislerini anlamakta iyi biri de diyebiliriz. T fonksiyonunu da gördüm. Grubun isteklerini yerine getirdim. Tamam, evet çok iyi. Ama kendi bireyselliğiyle de ilerlemek istiyor gruptan ayrı düşünerek. Son olarak da en az gelişmiş fonksiyon olarak S fonksiyonu var. Öyle yapmak istedim. Böyle rastgele şeyler söyledim falan. Çünkü hoşuma gitti. I N F J'siniz diye sadece N ve F fonksiyonunu kullanıyor olmuyorsunuz. T ve S'yi de kullanıyorsunuz. Tüm fonksiyonlar işin içinde. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca istediğiniz başka birilerinin kişilik analizi de varsa bana yazabilirsiniz, aşağı yazabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.